Hi guys. Bugün İngilizce konuşurken günlük hayatımızda kullanabileceğimiz ifadeler serimize devam ediyoruz. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. I'll do my best. I'll do my best. I'll do my best to finish the project on time. Projeyi zamanında bitirmek için elimden geleni yapacağım. Güzel bir noktaya değindin, iyi bir noktaya değindin. That's a good point. That's a good point. That's a good point. I didn't think of it that way. Güzel noktaya değindin. O açıdan düşünmemiştim. Modumda değilim, keyfim yok, içimden gelmiyor. I'm not in the mood. I'm not in the mood. Not British. Amerikalı I'm not in the mood. I'm not in the mood. Can we talk later? I'm not in the mood right now. Sonra konuşabilir miyiz? Şu an konuşacak havamda değilim. Konuşmamız bitti. Konu kapandı. Konuşulacak bir şey kalmadı. We're done talking. Bak, talk demedim. L'yi okumadım. Talk, talk. Talk da değil. Böyle kapalı O değil. Açık O. Talk, talk. We're done talking. I said what I needed to say. We're done talking. Söylemem gerekeni söyledim. Konuşmamız bitti. Beni karıştırma. Leave me out of this. Leave me out of this. Bak, out değil, out da değil. Türkçedeki ağır kelimesindeki açık A değil. Böyle A ile U'yu sonu böyle U'ya doğru yuvarlanır gibi oku. Out, out. This, this, this. This is between you two. Leave me out of this. Bu sizin ikinizin arasında. Beni karıştırmayın. Sen de bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsan videoyu kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutma. See you.